Her karış toprağı şehit kanlarıyla yoğrulmuş aziz vatanımızın şehit evlatları, cumanız mübarek olsun. Ölürsem şehit, kalırsam gazi olurum düşüncesiyle gerektiğinde vatanı, dini, bayrağı ve bütün kutsal değerleri için savaşmaktan asla çekinmeyen Müslüman milletimiz, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler, ancak siz bunu bilemezsiniz. Bilgisini öğrenmişlerdi Kur'an'dan. Onun için şehit kelimesinin anlamı milletimizde son derece önemlidir. Allah yolunda öldürülen mümin demek olduğu için bu ünvanın da Allah'ın huzurunda nimetlere erişeceğini, erişeceğine şahit olunacağı için lütfettiğini, Cenab-ı Allah'ın bu ismi verdiğini bildikleri için Allah yolunda çekinmeden mücadeleye giderek şehit olan kardeşlerimiz Allah'ın huzurunda en güzel bir şekilde ağırlanmaktadırlar. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete giren hiçbir kimse yeryüzündeki her şey kendisinin olsa dahi dünyaya geri dönmeyi arzu etmez. Sadece şehitler, sadece şehit gördüğü aşırı itibar ve ikram sebebiyle tekrar dünyaya dönmeyi ve tekrar şehit olmayı arzu eder. Bir kimse Allah yolunda şehit olmayı can gönülden isterse, yatağında ölse bile Allah onu şehitler derecesine ulaştırır hadis-i şeriflerini gönüllerine nakşederek şehitlik ve gaziliğin herkese nasip olmayacağının idrakinde olan atalarımız ve milletimizin evlatları gül bahçesine girer gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına koşarlar, şehadete koşmuşlardır.
Değerli kardeşlerim, Mehmet Akif Ersoy'un şüheda fışkıracak toprağını sıksam şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda diye ifade ettiği gibi vatanımızın, milletimizin birliği, beraberliği ve bekası için her türlü fedakarlıktan kaçınmayan bizim milletimizin evlatları canını feda etmekten de asla çekinmemiş ve geri durmamışlardır. Hala da vatanımız bu şehitlerimizin sayesinde ayakta durmakta ve inşallah ilelebet bu şekilde payidar olarak neslimize nakledeceğimiz bir vatanımız olacaktır. Kanlarını akıtarak bu cennet vatanı bize emanet eden bu şehitlerimize karşı bizim vazifelerimiz vatanımızı en güzel bir şekilde korumak, onu sevmek, her türlü tehlikeye karşı uyanık olmaktır. Onun için şehitlerimize olan görevlerimiz arasında onları saygı, minnetle anmak, daima onların arkasından fatihaları esirgememektir. Onun için onlar artık Allah Teala'nın himayesine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmişlerdir. Değerli şairimiz şöyle ifade ediyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor Peygamber. Cenab-ı Hak ruhlarını şad eylesin. Vatanımıza birlik, beraberlik ve dirlik ve düzenlik ihsan eylesin.